Aramıza yeni katılan Necmiye Hanım var, derneğimizin yeni üyesi. Necmiye Hanım tercümanlık yapıyor, ayrıyeten çalışıyor tekrardan da. Derneğimizde ücretsiz olarak yabancı dil eğitimi verecek. Katılmak isteyenleri de buradan davet ediyoruz tekrardan. Necmiye Hanım'ı da tanıyalım istiyorum.
Merhaba, ismim Necmiye Şengül. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde 15 yılda bir çalışıyorum. Ona reklam yapmıyorum, ayrıca yanlış anlamayın. Destek hizmetleri personeliyim orada. Ama dışarıda adli savcı tercüman olarak bu işleri yapıyorum 15 yıldan. Eğer birinin ihtiyacı varsa tüm Slav dillere vakıfım. 6 tane yabancı dil konuşuyorum. Balkan dilleri derken Bulgarca, Hırvatça, Sırpça, Makedonca, Rusça, İngilizcem de iyi derecede var. İhtiyaç olan sahibi ya da bir hangi dil bilmek istiyorsanız, özellikle Balkan dillerden bahsediyorum. Konuda yardımcı olurum. Yazma, okuma, konuşma, aklınıza ne gelirse. Ayrıca 10 tane noterle anlaşmam var. Herhangi noterde işiniz düşerse, adli konuda, tapu, kadastro vesaire bana başvuruda bulunabilirsiniz. Yani iyice yardımcı olabilirim yani. Vekaletname yazmalarıyla ilgili herhangi bir resmi kurumda aklınıza gelen ama dışarıda, belediye haricinde ben de danışabilirsiniz. Seve seve yardımcı olurum hukuki konularda.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.